Merhaba. Bugün sizinle saksı diplerimden topladığım sukulent bebeklerini şu e, kabıma dikmeyi göstereceğim. Tabii sadece bunun için video çekmiyorum. Sukulentlerimi nasıl çoğalttığımı da kısaca size anlatmak istiyorum. Eğer siz de sukulentlerinizi yapraktan çoğaltmak istiyorsanız öncelikle yapraktan çoğalan bir türden türe sahip olmanız gerekiyor. Ve bu türün de sağlıklı yapraklara sahip olması gerek. Mesela bu tür Graptopetalum çok kolay her yerde bulabilirsiniz. Bunu yapraktan çoğaltmak çok kolay. Mesela buradaki türleri de yapraktan çoğaltabilirsiniz tabii. Bunu aldığınız yerdeki kişiye sorarak öğrenebilirsiniz. Ya da internetten ismini araştırıp da. Ee, mesela bu türü çoğaltmak için ne yapıyoruz? En alttaki yaprağını hafif bir şekilde oynatarak e, alıyoruz. Şimdi göstereyim mi diye düşündüm koparmayı da. Bakayım, bu sanırım öyle. Gördüğünüz üzere şu şekilde sağlıklı bir şekilde koptu. Gövdede herhangi bir parçası kalmadı. Şimdi bunu nasıl çoğalttığımıza geçelim. Sağlıklı bir şekilde kopardığımız yaprağımızı kuru bir toprağa şöyle bırakıyoruz. Bu burada bekledikçe bir süre sonra şu şekilde yavrular verecek. İlk aşamada yaprakları koyduğumuzda sulama yapmıyorum. Bebekler bu boyuta ulaştıktan sonra sulama yapıyorum. Yani köklerini çıkardıktan sonra toprağa tutunabilsinler diye ara ara toprakları tamamen kuruduktan sonra e, az miktarda sulama yapıyorum. Mesela bu saksı e, derin olmayan bir saksı olmasına rağmen bebekler için derin bir saksı. Köklerinin buraya kadar ulaşması imkanı yok bu boyuttayken. Bu yüzden yani bu kadar derin bir sulama yapmıyorum da hani biraz şuraya kadar ıslanacak kadar yapıyorum mesela. Göz kararı. Suladıktan sonra kökleri toprağa daha rahat tutunuyor. Mesela burada da yapraktan çoğalttım ve birçoğu yaprağını e, bıraktığı bir aşamadayız. Yaprağını bırakmaktan kastım şu. Örneğin şu sukulent yapraktan çoğaltmaya başladık. Kökü de var, bebeği de var. Bir yerden sonra bu yaprak kuruyor veya kendini bırakıyor sukulentten e, veya çürüyor artık duruma göre. E, o zaman artık bebeklerin Yapraktan besin alamayacağı için daha fazla suya ihtiyacı oluyor. Bunların mesela, bunları da çok derin sulama yapmıyorum. Sonuçta bu kadar kökleri yok. Ee, daha yüzeysel bir sulama yapıyorum ama kökleri kesinlikle suya doyacak kadar suluyorum. Toprakları kurudukça. Kullandığım toprak da çok geçirgen bir toprak. Ee, içerisinde farklı maddelerin olduğu. Yani suyu direkt süzdüğü için çürümeyle vesaire karşılaşma ihtimalim daha az. Bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle minik bir saksıya birkaç tür koydum. Çok minik yapraklardı bunlar ama kopmuşlardı. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlı tatlı büyüyorlar. Ee, şu gördüğünüz bir sedum türü. Bu da çok kolay yapraktan büyüyor. Ee, norm, yani zaten pıtı pıtı düşen yaprakları var. Şu an çok küçük olduğu için kırmak istemiyorum. Böyle minnoş minnoş <laughs> büyüyorlar. Bu bahara dolu dolu bir saksı olacak diye ümit ediyorum. Onu bekliyorum. Şimdi isterseniz şunların dikimini yapalım. Bunları saksı diplerinden topladım çünkü artık kış geldi ve büyük saksıları çok fazla sulayamıyorum. Ee, ama bunların daha fazla suya ihtiyacı oluyor. Kökleri üstü kaldığı için daha e, kolay e, kuruyor toprakları. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle bir çöp şiş kullanıyorum ben normalde. Kamerayı sabitleyebilirsem o şekilde devam edeyim çekmeye, bir dakika. Şimdi öncelikle ekim yapacağım yere şu şekilde köklerini girebileceği kadar bir yer açıyorum. Daha sonra mesela bu yaprağımı alayım. Böyle bir sürü de yavru vermiş. Çok sağlıklı bir yaprak. Şöyle etrafını köklerini kapatacak kadar toprakla destekliyorum. Bebeklerin kökleri çok narin olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Baskı uygulamamıza gerek yok. Şu şekilde bırakmak yeterli. Mesela hangisini alalım? Şurada minik bir sukulent var gördüğünüz gibi. Yaprağı kurumuş ve onu bırakmış. Şöyle. Bunu da yine şu şekilde ufak bir yer açıyorum. Buraya koyuyorum ve etrafını, köklerini hava almayacak şekilde toprakla kapatıyorum, örtüyorum. Gelin sırayla dikimini yapalım bunların. Şunu biraz açalım.
Şunlar mesela çok farklı, hoş bir sukulent bu da. Yani özel tür falan değil ama görüntüsü değişik ve güzel. Bunlar için şöyle şuraya dikmek istiyorum onları. Şöyle kökleri. Bunu zaten bir süre sonra o toprakları, pardon köklerini toprağa salacaklar. Şu an yapmamız gereken tek şey onların kökleri açıkta kalmayacak şekilde tıpkı önceki oldukları yerdeki gibi toprakla buluşturmak. Mesela burada Graptopetalum yaprağını görüyoruz. Şöyle gayet sağlıklı bir şekilde büyümüş. Biraz kuşlar gagalamış yaprağını, o kadar. Peki bunları ne zaman sulayacağız mesela? Ne zaman sulamamız lazım? Ben şimdi bunları yeni diktim. Şu an sulasam sulayabilirim. E, ama şu an sulamayacağım. Onun yerine e, birkaç gün köklerini toprağa salsınlar diye bekleyeceğim. Köklerini toprağa e, şu an sular olmadığı için, yani toprakları kuru olduğu için, çok ıslak olmadığı için e, daha hızlı salacaklar suya ulaşabilmek için. Birkaç gün geçtikten sonra artık bunları sulayabilirim. Mesela bu daha çok yeni bir yavru. Bunu direkt şöyle, şöyle bırakıyorum. Bu da köklerini toprağa bir şekilde tutunacak. Şöyle kopan bir parça var. Bunu da hafif de kök vermiş zaten beklerken. Bunu da şuraya dikeceğim. O da yapraktan <laughs> çoğalıyormuş gibi sayılır. Bir de mesela şunu göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz e, yaprak yavru değil de kök vermiş ama henüz bunu toprağa salamamış. E, çok fazla ufak değmiş, kurumuş. E, saksıda olduğu için büyük saksıda gözümden kaçmış tabii. Bunu nasıl yapacağım? Kökleri kurumasın havada kalarak diye e, bunu da toprağa şu şekilde köklerini şimdi tek elle yapması da biraz şey oluyor. Şu şekilde toprağa gömeceğim. Böylece daha kolay yavru verir diye düşünüyoruz. Mesela şunu diğer saksıya ekebilirim. Buraya ekelim. Bunu nasıl yapacağız? Bunun kökleri çok fazla değil gördüğünüz gibi. Bunu da böyle koyuyorum.
Evet. Böylece saksı altlarından topladığım sukulent bebeklerini ekmiş bulunuyorum. Bahara bu saksının dolup taşacağını ümit ediyorum yine. Eminim e, bir aksilik olmazsa, herhangi bir kazaya kurban gitmezlerse, ihmale kurban gitmezlerse e, çok rahat bir şekilde bahara bu saksıyı doldurmuş olurlar. Zaten bebekken dahi görüyorsunuz çok e, güzel bir şekilde büyüdü bu yapraklar. E, şu an dahi çok güzeller. E, bir de bebekten büyütmenin, yapraktan sukulent üretmenin çok farklı bir hazzı var. Tüm aşamalarını görüyoruz, izliyoruz. Çok güzel bir şey. Peki bunun sulamasını nasıl yapacağımı da size göstereyim şu an. Şimdi bunu kesinlikle fıs fısla şöyle şöyle sularsak bunun kökleri suya doymayacak. Mümkün değil yani bu. Ee, ve çok fazla yaprakların arasına su gireceği için yaprakların çürümesini sağlayabilir. Bunu e, küçük bir kabla normal gezdirerek ince bir şekilde ya da bir pet şişenin kapağını ince ince delerek e, üzerinden şu şekilde akıtarak suluyoruz. Zaten bu çok derin olmayan bir kap gördüğünüz gibi. E, altından su çıkacak kadar sulayabilirsiniz bu kadar derin olmayan kabları. E, tabii saksının altının delik olması gerekiyor. Ben bunu çiviyle deldim. Toprağım da çok geçirgen bir toprak. Islandığı zaman dahi e, çamurlaşmayan, e, dağılabilen bir toprak. Siz de bu şekilde yaparsanız çok rahat bir şekilde sukulentlerinizi çoğaltabilir. Dolu dolu saksılar elde edebilirsiniz. E, umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Ben çekerken çok keyif aldım. E, bu bebekleri gözlemlemek, izleyebilmek çok güzel, çok keyifli. Mesela yapraktan büyüttüğüm birkaç sukulenti göstermek istiyorum size. Mesela bu gördüğünüz sukulent gayet sağlıklı ve artık beş buçukluk saksılardan daha büyük boyutta. Bunu ben büyüttüm yapraktan. Daha birçok sukulent büyüttüm ama hepsi şu an gösterebileceğim yerde değil. Yine şurada gördüğünüz e, sukulentleri ben büyüttüm. Bunlar da çok kolay yapraktan büyüyor. Ve bu arkadaş şuradaki.
Burada farklı bir minik aranjman var. Mesela bu gördükleriniz çok kolay büyüdükleri için yapraktan böyle bir sürü büyüttüm. Her saksının içine koydum neredeyse. Burada minik bir sedum var. Bu da bahara coşmuş olacak inşallah. Umuyorum siz de bu videodan faydalanır ve umuyorum siz de bu videodan faydalanır ve çok güzel e, sukulentler üretirsiniz. Dolu dolu saksılarınız olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.